Merhaba şimdi, şimdi anneme anneler gününüz kutlu olsun. Sürprizim çok çok meraklı. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım, çok merak ettim neler yaptığını. Uuu Ayza.
Ben de bunu
Şu yukarısı açık bak.
bunu biz yaptık. İlk buna bak.
Teker teker göster bakalım.
İlk buna. Sonra bu çiçek.
Göster bana ama oradan göremiyorum ben, ver. Aa,
Çiçek, bu çiçek, bu da el
çiçeğin de harika olmuş. Bir dakika, şu çiçeğin yaprakları ters kıvrılmış. Şunları düzeltelim.
Tamam.
Ver bakayım. Şunu da ver.
Ve
Şu yazıyı okuyalım ver de.
dur ilk şuna ver.
Ay ay <laughs> harika.
Sana bunu dedim, bu yazılar diye.
Annem yazıyor. Ay fotoğraflarında bir ayrı tatlı.
Bir de şey yapacağız.
Harika, bayıldım.
Anne, anne bak.
Ay çok güzel.
Şimdi açacağız bak. Arkadaşlar çok meraklıyım.
Ben de çok merak ettim. Aç bakalım hadi.
Açalım. Ah. Bunu açalım.
Yalnız paketi de harika.
Sonra
Ay ver bakayım. Ayza.
İçinde bir tane daha var.
Harika olmuş.
Anne, anne, anne. Bakayım mı?
Ay çok güzel bunlar. Anneciğim bir günümde değil her günümdesin. Annem olman dünyadaki en büyük şansım. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun.
Ben yazdım onu.
Ay harika olmuş. Kutusu da bir harika bunun ya. Ayza her şeyiyle çok güzel ama özellikle buna bayıldım.
Ben de bak.
Annem yazıyor. Bak tek tek harfleri tutturmuş ya öğretmenin.
Bakayım.
Annem yazıyor orada, gördün mü?
Bir, neye benziyor?
Evet, bunda da Ayza'nın el elinin resmi var. Canım anneciğim. İşte sana evin her köşesinde, mobilyalarda, duvarlarda, aynada, camda, sehpada her gün temizlemekten bıktığın kirli parmak izlerim.
Anne.
Gün geçtikçe büyüyorum ve etrafa bıraktığım izler azalıyor. Bizimkinin hiç azalmıyor maşallah. Onun için sana büyüdüğüm zaman özleyeceğin küçücük, sevimli ellerimin izini bir anı olarak hediye ediyorum. Anneler günün kutlu olsun. Seni seviyorum. Ayza çok güzel.
Seni seviyorum ben tut. <coughs> Seni seviyorum ben tutturdum ve öyle yaz diye.
Hmm. Evet ya, çok güzel olmuş. Başka var mı Ayza? Belki başka vardır. Bak bakalım.
Yok, bu benim yaptığım yok.
Emin misin?
Bak.
Hmm, ama harika bunlar ya. Benim anahtarlığım. Bunu anahtarıma takacağım Ayza. Anahtarlık bu. Senin fotoğrafını alacak anahtarlığını.
Anahtarlık değil ki.
Anahtarlık anneciğim, bak şuraya anahtar takma yeri var.
Hı. Ama şurası özellikle çok güzel.
Anahtarlık o. Evet, sen mi taktın o boncukları da?
Evet.
Çok güzel olmuş ya, bayıldım bayıldım.
Bunu ben çizdim kendime.
Kendin çizdin ha? Bakayım mı nasıl çizmişsin? Ha, harika çizmişsin ya.
Şaka şaka.
<laughs> Biliyorum.
Ben böyle çizemem kendimi.
Biliyorum. Seni şakacı seni. Gel bir öpüşelim.
Şurada ne yazıyor?
Gel bir öpüşelim canım anneciğim yazıyor. Hadi arkadaşlarına görüşürüz de.
Arkadaşlar merhaba. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bulut gibi seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın.
Siz de annelerinizin anneler gününü kutlamayı unutmayın değil mi?
Görüşürüz. Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.